Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evleneceğim kişi o mu açılımı yapacağız. Tabii ki kolektife özel bir açılım olduğu için her şeyin size uyması gerekmez. Uymayanları evrene iade edin. Uyanları da olumlu bir şekilde kabul edin. O zaman açılımımıza geçmeden önce nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Umarım bu mübarek Ramazan ayında hepimizin tuttuğu oruçlar kabul olur. O zaman evleneceğim kişi o mu açılımı için şu an bu açılımı kimler izleyebilir? Ya mesela aklınızda bir kişi olması <laughs> gerekli bunun açılımı izleyebilmeniz için. Aklınızdaki bu kişiyle bu işin sonunda bir evlilik var mı? Bu işin sonunda bir ciddiyet görünüyor mu diye izleyebilirsiniz niyet olaraktan. Ben bu açılımda iki deste kullanmak istiyorum. Deste seçimi yapacağım yani kısacası. Birinci deste pembe olan, ikinci deste de beyaz kuş. İkisinden birine odaklanmanızı isteyeceğim sizden. Hangisi sizi çekiyorsa ona odaklanın. İki objeden birini seçerek açılımınızı dinleyebilirsiniz. O zaman seçtiğinizi farz ederekten ben birinci deste olan pembe desteğiyle başlıyorum. İlahi kaynaklardan en doğru bilgilerin kartlarıma akmasını niyet ediyorum. Kartlarıma akan bu bilgileri objektif bir şekilde sizlere aktaracağım. Pembe desteği seçen kişilerin aklındaki kişi, ters tutuyorum kartları, evleneceği kişi mi? Bu aklındaki kişi ile bir evlilik yoluna girilir mi? Bakalım. Olasılıklar nelerdir? O zaman niyetimi de ettikten sonra ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız, şu 5 olsun, şu 6 olsun, şu da 7 olsun arkadaşlar. Evet. Umarım duymanız gerekenleri ve almanız gerekenleri almaya niyet etmişsinizdir.
Evet, güzel geldi arkadaşlar. O zaman başlıyorum açılıma. Birinci kart ile bir kupa kraliçesi geldi. Yani şunu söyleyebilirim. İki tarafta bu aşk için belli emekler verilmiş ve bu emekler için uğraş verilmiş, bir şeyler çaba edilmiş. Ama daha çok bu çaba eden tarafın dişil olan taraf olduğunu, acı çeken tarafın da dişil olan taraf olduğunu görüyorum. Şimdi arkadaşlar, bu kişinin belki ayrı olabilirsiniz, belki birleşik olabilirsiniz. Fakat bu kişiyi bir bekleme enerjisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Bu kişiyi beklediğinizi görüyorum. Bu kişi de, bu kişi diyorum. Buradaki burç gruplarına gelirsek eğer, su grubu burçları ve Oğlak, Boğa, Başak yani toprak grubu burçları olabilir aklınızdaki kişi veyahut siz. Bunlardan hiçbiri değilse o zaman ben şu an bunları astrolojik anlamda merak ettiğiniz için söylüyorum. Belli emekler verilmiş ama emek veren tarafın daha çok kadın olan taraf olduğunu, kadın olan tarafın çok anaç yönünün olduğunu, çok şefkatli, sevgi dolu, duyguları yoğun bir şekilde yaşayan bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi sizin ona uzatmış olduğunuz kupayı görmüyor. Belki de hani sizin ciddi bir yola girmek istediğinizin farkında. Bundan dolayı bu konuları geçiştirerekten, konuları kapataraktan uzaklaşmaya çalışıyor olabilir. Kendisi bu durumdan bir memnuniyetsiz, memnun olmadığını söyleyebilirim. Yani şöyle bir şeyler, kendinden bir şeyler vermek istemeyen, hani ona uzatılan bu kupayı bile görmeyen bir kişi. Hayatın çok karamsar yönlerine odaklanmış bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden zaten ona uzatmış olduğunuz bu kupayı görmüyor. Biraz tatminatsızlık, memnuniyetsizlik var bu kişide. Evliliğe pek yaklaşmak istediğini söyleyemem. İkinci kartta gördüğüm kadarıyla. Biraz böyle konulara uzak durmaya çalıştığını, onu uzatmış olduğunuz eli de <laughs> görmezden geldiğini. Fakat siz onu gerçekten anaç yönünüzle, sevgi, şefkatli yönünüzle onu beklediğinizi, onu beklerken de aynı zamanda kendinizi iş hayatınızdan veyahut kariyer, eğitim herhangi biri fark etmez uğraş ile uğraştığınızı görüyorum. Tüm enerjinizi ona verdiğinizi görmüyorum ama yine de onu bir bekleme enerjisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Ondan bir şeyler bekliyorsunuz. Artık bu şey, aranızdaki bu belki adı konulmamış bir ilişki, belirsiz şeylerden sıkıldığınızı, bir netlik istediğinizi, Ben artık hani hayatımda netlik istiyorum. Belirsiz şeylerden uzak durmaya çalışıyorum. Hani eğer benimle niyetin ciddi değilse ben artık uğraş vermek istemiyorum. Hatta ben sizin artık kendinizin adım attığını da söyleyemem. Adım attığınızı görmüyorum yani. Artık oturmuşsunuz, bekliyorsunuz. Sizin için çaba edilsin, uğraş gösterilsin istiyorsunuz. Bir yandan da evet bu kişiyi beklediğinizi söyleyebilirim. Ondan adımlar beklediğinizi görüyorum. Hala daha bir hayal kurma, onunla ilgili hayalleriniz ve dilekleriniz olduğunu söyleyebilirim. Adalet kartı da merkezde geldiği için sizlerin arkadaşlar bazı konularda haksızlığa uğradığınızı, adaletsiz davranıldığını, hep veren tarafın siz olduğunuzu, bu yüzden zaten haksızlığa uğradığınızı görüyorum. Diğer tarafın sizler kadar duygularının yoğun bir şekilde yaşadığını, yaşamadığı için bir haksızlık olduğunu, sizin sevginize karşı nankörlük yapmış olabilir. Bazı insanlarda şöyle bir şey var arkadaşlar, konuşamadım bir türlü. Sevginin nankörü olabiliyorlar. Bir isteksizlik var bu kişide. İlahi adalet diyor ki, sen hani ona yaşattın bu şeyleri diyor. Artık ilahi adaletin tecelli edeceğini söyleyebilirim sizler için. Size yaşattıklarını kendisi bir bir yaşayacak arkadaşlar. Yaptığı kötü şeyler, ilgisizlik, isteksizlik, bunların hepsini bir bir yaşayabilir. Çünkü artık adalet tersine, <laughs> adalet, ay niye konuşamıyorum? İlahi adalet tecelli ediyor. Size yeni bir başlangıçla, ciddi bir başlangıçla, somut bir şeylerle gelmek istediğini ve bunların planını zihinde kurduğunu söyleyebilirim. Kafasında böyle düşünceleri var bu kişinin. Aslında hani kendisinin size ayıp ettiğinin farkında, haksızlık yaptığının farkında. Hak etmediğiniz şeyler yaşatmış. Bunların farkında. Bunları biraz bilerek yaşatmış. Yani isteksizlik durumu vesaire. Biraz kendisinin saçma hareketlerinden, daha böyle toy hareketlerinden kaynaklanmış olabilir. Fakat sizlerin hala ona karşın dilekleriniz olduğunu, arzularınız olduğunu, onunla ilgili hayaller kurduğunuzu, dileklerinizin gerçekleşmesi için dua ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Son 7. kartta da, sonuç kartında da değnek ası geldi. Yeni bir şekilde temiz bir sayfanın açılarak ciddi niyetli, artık bir şeylerin ciddi yönde ilerlemesi için açılan bir sayfa görüyorum. Değnek ası kartı ile de aklınızdaki bu kişi biraz da cesaretsiz bir kişi. Kendisini insanlara kapatmış, yalnız kalmak isteyen, hayallerinin peşinden gitmeyen, oturmuş ve yalnız kalıyor. Öyle oturmuş bekliyor yani bir şeyler olsun da hani ilahi plandan bir şeyler olsun da ben de bunları Fakat ilahi plandan gelen şeyleri bile görmüyor. Aslında siz onun için çok ilahi plandan gönderilmiş bir şey gibisiniz. Sevginiz çok masum, çok temiz. Ve bu kişi cesaretsiz bir kişi ise eğer artık cesaretini toplayacağını ve sizin karşınıza geleceğini, sizin istediğiniz bir biçimde karşınıza geleceğini söyleyebilirim. Yani evlilik için baktığımız anlamda olumlu kartlar çıktı. Bu kişinin geçmişte biraz isteksizliği varmış. Fakat yapılan haksızlıklar, hak etmediğiniz şeyleri yaşattığı için artık adaletin tecelli edeceğini söyleyebilirim. Değnek ası kartı ile de yeni temiz bir başlangıç yapmak istediğini, sizin istediğiniz bir biçimde bir başlangıç yapmak istediğini görüyorum. Şimdi arkadaşlar, o zaman pembe desteği seçen arkadaşlarım, uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Kolektif bir bakım biliyorsunuz ki. O zaman sizlerle görüşmek üzere. Beyaz desteği seçen arkadaşlarım. İkinci desteği seçen arkadaşlarım yani. Beyaz desteği değil de beyaz kuş seçen arkadaşlarım. Sizler için kartlarınızı karıştıralım. Bakalım sizin akıllarınızdaki kişi, düşündüğünüz, acaba bu benim evleneceğim kişi mi diye kendinize sorduğunuz bu kişi gerçekten sizin evleneceğiniz kişi mi? Olasılık olarak bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz geleceği <laughs> görme imkanınız yok. Gelecekten haber vermek gibi bir gücümüz yok. Olasılık olaraktan, ihtimal olaraktan bu desteği seçenler için aklındaki kişi ile, akıllarındaki kişi ile bir evlilik, ciddi bir yol. Bakalım ihtimaller nelerdir? O zaman başlayalım. Arkadaşlar, daha ben kartları açmadan şöyle söyleyeyim. Burada yoğun bir aşk söz konusu. Gerçekten yoğun bir aşkın söz konusu olduğunu söyleyebilirim. O zaman başlayalım.
Bu kişiyle tamamlanmak, bir bütünleşmek, iki tarafında birbirine karşılıklı duygular hissettiğini, iki tarafında birbiriyle tamamlanmak istediğini, bir aile, bir yuva, belki de bir aile ile tanıştırma, ciddi bir şeylerin artık gündeme geleceğini söyleyebilirim. Aşıklar kartı partnerinizin kartına çıktığı için şöyle yorumluyorum. İkinizin de birbirinize karşı bir çekim, bir telepatik bağ ile bağlı olduğunuzu, aşık veyahut hoşlanan, iki tarafında birbirine aşık veya hoşlandığını söyleyebilirim. Siz senaryonuza göre alın. Ben ama burada bir aşk görüyorum. Güzel bir aşk görüyorum. Fakat sizler, yani üçüncü kart sizlerin kartı. Bu ilişkide bazı konularda isteklerinizi yerine getirmiş olmayabilir. Bu ilişkide bazen yorgun düşmüş, bitkin düşmüş olduğunuzu görüyorum. Bazen hevesinizin kaçtığını, bazı konularda artık bir şey bekliyorsunuz ama hani bu şey istediğiniz şekilde gelmediği için bir vazgeçme enerjisinde olduğunuzu, bir gitme enerjisinde, bir arayış içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Merkez kartta geldiği için kupa ası, iki tarafında birbirine karşı duyduğu aşkı, sevgiyi, şefkati, iki tarafında birbiriyle yeni, temiz bir şekilde bir sayfa açmak istediğini, taptaze bir başlangıç yapmak istediğinizi görüyorum. Aslında bu desteği seçenlerin akıllarındaki kişi ile ikinizin de birbirine karşı bir bağ ile bağlı olduğunuzu, ikiniz de aslında bir aşk, bir sevgi besliyorsunuz. Bu da partnerinizin kartı. Partneriniz de biraz bu ilişkide yorulan taraf olmuş. Bitkin düşmüş. Biraz bu ilişkiyi savaş alanı gibi yaşamış olabilirsiniz. Beklentilerinizi karşılamamış olabilir. İsteklerinizi göz ardı etmiş olabilir. Fakat yine de bu desteği seçenler için bir aşk, sevgi var. Bir bütünleşme, bir tamamlanma, aile olma, aile ile tanışma, ciddi adımların atılması. Belki bunlar atılmış da olabilir. Bu kişinin de biraz yorgun düştüğünü, bitkin düştüğünü söyleyebilirim bu ilişki içerisinde. İki taraf da biraz birbirini yıpratmış olabilir. Fakat aşkınız ve sevginiz bunun üstesinden de gelmiş. Yıldız kartı ile Sizlerin kendi acılarınızı iyileştirdiğini, şifalandırdığınızı, şanslı bir döneme gireceğinizi, güzel anlamda olumlu bir kart olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin sizi çok güzel, çekici, hoş, naif, kendisinin aradığı bir karakter olarak gördüğünü söylüyorum. Fakat burada sonuncu kartta arkadaşlar tılsım sekizlisi, ay yedilisi, biraz daha toprağa bir şeyler ekilmiş, topraktan filizlenmesini bekliyor bu adam gördüğünüz üzere. Biraz daha bir şeylerin yavaş ve uzak vadede gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Buradaki burç gruplarına gelirsek, İkizler, Kova burcu hissettim burada. İkizler ve Kova olabilir. Oğlak, Boğa, Başak. Ama benim daha çok gördüğüm İkizler ve Kova hava grubu burçları olabilir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bıraktığınız her yorumu okuyorum. Ve buna göre videolar çekmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.